Merhabalar. Bu bölümün son videosunda eşit sahip örneklem uzaylarından bahsedeceğiz. Bu bölümün başından bu yana örneklem uzayı kavramını öğrendik. Dedik ki örneklem uzayı bir rastsal deneyin olası tüm sonuçları bazen sayılabilir, bazen de sayılabilirlik özelliğine sahip olmayan bir kümedir. Olay kavramı ise bu örneklem uzayının herhangi bir alt kümesine verilen addır diyoruz. Ardından dedik ki olasılık fonksiyonu olaylar için tanımlıdır. Biz örneklem uzayının alt kümeleri için bir olasılık tanımlarız. Bu olasılık değeri 0 ile 1 arasındadır ve ortak bir noktada paydada buluşabilmemiz için olasılık fonksiyonu ile ilgili varsaymamız gereken bazı aksiyomlar vardır. Ardından bu aksiyomları doğal bir sonuç olarak ve bize ileride kullanışlılık sağlayacak olasılık önermelerini öğrendik. Şimdi ise basit olasılık sorularını çözebileceğimiz rastsal deneylere giriş yapacağız. Bazı rastsal deneylerin, tüm rastsal deneyler bu özelliğe sahip olmasa da bazı rastsal içerdiği örnek, sahip olduğu örneklem uzayında yer alan sonuçlar her birinin eşit şansa sahip olduğu düşünülebilir. Bir örnek vermek gerekirse zar atış deneyi. Her ne kadar zarın fiziksel yapısını ve dinamikleriyle ilgili %100 emin olamasak da küp şeklinde olması gereği, zarın küp şeklinde olması gereği deriz ki zarın bütün kenarları eşit şansa sahiptir. Veyahut da yazı tura atışı deneyini düşündüğümüzde silindirik şeklinden ötürü ve dik gelememesinden ötürü ya yazı ya da tura gelecektir ve yazının da turanın da eşit şansa sahip olduğunu düşünürüz. Ancak bir raptiyeyi havaya attığınızda bu raptiyenin yere düşüşündeki alacağı pozisyonla ilgili, yani sivri ucu yukarı mı gelecek yoksa aşağıya doğru mu dönecek? Bu pozisyonla ilgili emin olamayabiliriz. Dolayısıyla istisnalar söz konusu olacak ama birçoğu rastsal deneyle ilgili yapmış olduğumuz varsayım olası sonuçların eşit şansa sahip olduğudur. Mesela 5 kişiyi rastgele sandalyelere diziyor olsak, oturtuyor olsak, bu 5 kişinin rastgele sandalyelere dizilişi her biri permütasyon eşit şansa sahip olacaktır. Eğer kişilere biz inisiyatif hakkı bırakmıyorsak.
O yüzden bu tip örneklem uzaylarında olasılık soruları nasıl çözülür bunu öğrenmek istiyoruz. Diyelim ki rastsal deneyimizin sayılabilir ve sonlu sayıda olası sonuca sahip bir örneklem uzayı olsun. Rastsal deneyimizin örneklem uzayı S ve sonuçlarda birden büyük harfle N'ye kadar etiketlenmiş tam sayılar olsun. 1, 2, nokta, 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 n diye giden sonuçları var olsun. Dediğim gibi zar örneğini burada verebiliriz. Büyük N'nin 6 olduğu durumda bu örneklem uzayı zar atış deneyine aittir. Ve yapmış olduğumuz varsayım gereği bütün sonuçların eşit olasılığa sahip olduğunu söylüyoruz. Yani eğer biz her bir sonucu tek elemanlı bir alt küme olarak, yani tek elemanlı bir olay olarak tanımlarsak, bu tek elemanlı olayların her birinin olasılığı birbirine eşit olsun. Peki olasılık aksiyomları bize ne söylüyordu? Olasılık aksiyomları örneklem uzayının tamamının olasılığının 1'e eşit olduğunu söylüyordu ve birbirinden ayrık olan, yani kesişimi olmayan olayların olasılıklarının toplamının birleşim olasılığına eşit olduğunu söylüyordu. Dolayısıyla bu aksiyomların sonucu gereği bu eşit şansa sahip sonuçların her birinin olasılığı 1 bölü n olması lazım. Tıpkı zar atışında her bir kenarın olasılığının 1 bölü 6'ya eşit olduğunu varsaydığımız gibi ya da yazı tura atışında eğer adil bir paradan bahsediyorsak yazı tura atışında yazı ve turanın olasılığını 1 bölü 2 olarak kabul ettiğimiz gibi. Peki o halde ben her bir sonucun olasılığını 1 bölü n olarak varsaydım. Peki bu örneklem uzayının herhangi bir alt kümesinin, tek elemanlı olmak zorunda değil, herhangi bir alt kümesinin ya da herhangi bir tanımlı olayın olasılığı nasıl hesaplanır? Diyelim ki E diye bir olay ya da E diye bir alt küme tanımlı olsun S örneklem uzayında. Bu durumda E olayının olasılığı basit bir şekilde E kümesinin eleman sayısı bölü örneklem uzayındaki toplam eleman sayısı olarak hesaplanır. Eğer örneklem uzayı veyahut da E kümesi sayılabilir değil ölçülebilir ise bu durumda da nasıl ölçüldüğüne bağlı olarak bu ölçümler yapılabilir. Ama birazdan çözeceğimiz örneklerde hep sayılabilir kümelerle karşılaşacağız. Dersin bu kısmında da zaten henüz sayılabilirlik özelliğine sahip olmayan örneklem uzaylarını ele almıyor olacağız. Dolayısıyla her defasında yapacağımız şey, birazdan çözeceğimiz örneklerde her defasında yapacağımız şey örneklem uzayındaki toplam eleman sayısını tespit etmek, bir de olasılığı sorulan olaydaki ya da olasılığı sorulan olayın temsil ettiği alt kümedeki eleman sayısını tespit etmek ve oranını almak oluyor olacak. Bu yaklaşım sadece ama sadece sonuçların eşit şansa sahip olduğu düşünülen örneklem uzaylarında geçerlidir arkadaşlar. Dediğim gibi raptiye atışı için raptiyenin alacağı pozisyonla ilgili Varsayımınız eşit olasılıklar olmayacaktır. Dolayısıyla orada bu yaklaşımı kullanamayız. Şimdi kısacası az önce tartıştığımız, öğrendiğimiz kavramı özetleyelim. Bir deneyin olası sonuçlarının eşit şansa sahip olduğu düşünülürse ya da o deneyin bütün sonuçlar için adil olduğu düşünülürse herhangi bir E olayının olasılığı E olayındaki sonuçların sayısının S örneklem uzayındaki sonuçların sayısına oranı olarak hesaplanır diyoruz. Şimdi bu örnek çok iyi, bu konuyu çok iyi anlatan bir örnek. Bu örneği anlamakta çok dikkat edelim. Adil bir çift zar atışını düşünelim. Bu videoların başında, bu bölümün başında belirtmiştik ki adil bir çift zar atışının toplamda 6 çarpı 6 36 adet olası sonucu vardır demiştik. Bu olası sonuçları da önceki sayfalarımızda listelemiştik. Şimdi A şıkkı bize şunu soruyor. Eğer bu zarlar adilse, adil olması da şu anlama geliyor. Demek ki bu 36 sonucun 36'sı da eşit şansa sahip. Dolayısıyla eşit olasılıklı sonuçlara sahip bir örneklem uzayından bahsediyoruz. A şıkkı bize şunu soruyor. Toplamlarının 6 olma olasılığı nedir diye soruyor. Hemen bunu çözelim. Ardından B ve C şıkkı için tekrar bu sayfaya geri döneriz. Adil bir çift zar atışı için örneklem uzayımızı yeniden oluşturduk. 1 1'den 6 6'ya kadar 36 farklı sonuç söz konusu. Daha önce de söylediğimiz gibi 5-1 ile 1-5 farklı sonuçlar arkadaşlar. Bir zarın mavi, diğerinin kırmızı olduğunu düşünün her zaman. 5'in mavi, 1'in kırmızı zarda gözlemlenmesiyle 1'in mavi, 5'in kırmızı zarda gözlemlenmesi farklı sonuçlardır ve her ikisi de ayrı ayrı 1 bölü 36 olasılığa sahip. Yani bir zar atışında 1-1 gelme olasılığı 1 bölü 36'dır. 5-1 gelme olasılığı da 1 bölü 36'dır. 1-5 gelme olasılığı da 1 bölü 36'dır diyoruz. Örneklem uzayımızın tamamı 36 elemana sahip olduğu için bunları söyleyebiliyoruz. Şimdi bu örneklem uzayında iki zarın toplamının 6 gelmesi olayını tanımlayalım. Bu elemanlardan hangileri gerçekleşirse, hangi sonuçlar gerçekleşirse iki zarın toplamı 6'dır diyebiliriz. Burada yıldızlı işaretli olan sonuçları görüyorsunuz. Zaten bu sonuçlardan oluşturulmuş alt kümeyi de burada gösteriyoruz. E olayı, yani zarların toplamının 6 gelmesi demek, bu elemanları içeren, bu sonuçları içeren alt küme ile gösterilebilir. Ve kısaca E olayının olasılığının da 5 bölü 36 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 5 eleman var E olayının içerisinde. Toplam örneklem uzayında ise 36 eleman var.
Diğer bir soru ise B şıkkındaki soru, önceki slaytta da yazdığı üzere iki zarın minimumunun 2'ye eşit olması olasılığı nedir diyor. Yani zar atacağım. Zar attıktan sonra gelen sonuçları kıyaslayacağım ve bu iki değerden minimumunu seçeceğim. Eşitlik durumunda minimum da zaten bu değerlere eşittir. Minimumun 2'ye eşit olması olasılığı nedir diye soruluyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu örneklem uzayındaki 36 elemandan hangisiyle sonuçlanırsa zar atışı iki zarın minimumu 2 gelmiştir deriz. Yine dikkat ederseniz yıldızla işaretli olan sonuçlar gelirse iki zarın minimumu 2'dir diyebiliriz. Yani 6-2 geldiğinde ikisinin minimumu 2'dir. 2-2 geldiğinde de ikisinin minimumu 2'dir. Veya 2-5 geldiğinde de ikisinin minimumu 2'dir. Birinci sütun ve birinci satırdaki değerlerde iki zarın minimumu 1'e eşittir. Ve bir alt segmentte L şeklinde olan, ters L şeklinde olan bu elemanlarda da iki zarın minimumu 3'tür şeklinde ilerliyor. Şimdi bu yıldızla işaretli elemanlar gelirse iki zarın minimumu 2'dir deriz. Diğerlerinde demeyiz. O yüzden bu elemanlardan oluşan 9 elemanlı bu alt küme F olayını temsil etmektedir. Yani iki zarın minimumunun 2'ye eşit olması olayını temsil etmektedir. F olayının eleman sayısı 9 olduğuna göre de bu olayın olasılığı 9 bölü 36 yani 1 bölü 4'tür. Diğer bir olay, olasılığı sorulan diğer bir olay ise iki zarın çarpımının 12'ye eşit olması olasılığı soruluyor. 36 sonuçtan hangileri geldiğinde iki zarın çarpımı 12'ye eşittir diyebiliriz. 6-2 geldiğinde, 4-3 geldiğinde, 3-4 geldiğinde ve 2-6 geldiğinde diyebiliriz. Dolayısıyla G olayı olarak ifade edersek bu olayı da G olayı bu 4 elemana sahip bir alt kümedir. Örneklem uzayının bir alt kümesidir. 4 elemandan oluştuğu için de G olayının olasılığı 4 bölü 36 yani 1 bölü 9'dur diyoruz. Şimdi bu örneği çok iyi anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Anladıysak bir diğer soruya geçebiliriz. Ve dikkat ederseniz biz az önceki soruda birinci haftada yani kombinatörel analiz ünitesinde gördüğümüz bir kavramı kullandık. S örneklem uzayının 36 adet elemandan oluştuğunu nasıl tespit ettik? 6 ile 6'yı çarparak yani temel sayma kuralından faydalanarak tespit ettik. Genellikle birazdan çözeceğimiz olasılık sorularında bu şekilde S örneklem uzayının tamamını yazmamız mümkün olmayacak. Ama eleman sayısını tespit etmek için kombinatörel analiz bölümünde öğrendiğimiz teknikleri kullanacağız. Mesela bu soruda Diyor ki 6 beyaz 5 siyah top içeren bir fanustan rastgele 3 top çekiliyor. Toplardan birisinin beyaz, diğer ikisinin siyah olma olasılığı nedir diyor. Şimdi biz genel olarak neyle karşılaşabileceğimizi bir hayal edelim. Ben 6 beyaz 5 siyah top içeren bir fanustan rastgele 3 top çekersem bunların 3'ü de beyaz olabilir, 3'ü de siyah olabilir. Birisi beyaz, ikisi siyah olabilir, ikisi beyaz, biri siyah olabilir. Yani karşılaşabileceğim farklı durumlar bunlar. Öncelikle 6 beyaz ve 5 siyah top içeren bu fanusu düşünelim ve bu topların üzerinde de 1'den 11'e kadar numaraları olsun. Yani 1'den 6'ya kadar numaralanmış toplar beyaz, 7'den de 11'e kadar numaralanmış toplar siyah olsun. Bu durumda 11 toptan 3 tanesini çektiğim zaman sayılara bakarak, sayıları düşünerek kaç farklı sonuçla karşılaşırım dersek kombinasyon sayısını hesaplamamız lazım. Yani bu deneyin örneklem uzayında 11'in üçlüsü kadar farklı sonuç vardır. Ben 11 toptan 3 tanesini 165 farklı biçimde çekebilirim ve bunu da kombinasyon sayısı formülüyle hesaplıyorum. Şimdi bu deneyin örneklem uzayını bu şekilde listeledik. Peki bu sonuçların kaç tanesinde 2 top beyazdır, bir top siyahtır? Yani ilk 6 toptan 2 tane, bir tane gelmiştir. Birisi beyaz, ikisi siyah soruluyor, özür dilerim. İlk 6 toptan biri beyaz, son 5 toptan da ikisi siyah olacak şekilde gelmiş olmasını istiyoruz. Bu sonuçların kaç tanesinde bir beyaz, iki siyah çekilmiştir diyoruz. Bu olayı da E olarak adlandıralım. Yani bir beyaz, iki siyah topla karşılaşmaya E olayı diyelim. E olayı da S örneklem uzayının, yani 165 elemana sahip örneklem uzayının bir alt kümesidir. Biz bu alt kümedeki eleman sayısını saymaya çalışalım. Ben biri beyaz, ikisi siyah olacak şekilde kaç farklı şekilde çekelim bu toplara? Ne yapıyoruz? Önce beyazlardan bir tane çekiyoruz. Bunu 6 farklı şekilde seçebilirim. Sonra da siyahlardan 2 tane top seçiyoruz. Bunu da 5'in ikilisi farklı biçimde seçebilirim. Dolayısıyla hem kombinasyon sayısı hem de temel sayma kuralını kullanarak E kümesinin eleman sayısının 60 olduğunu tespit ederim. Dolayısıyla söz konusu olay olasılığı da 60 bölü 165 yani 4 bölü 11 olacaktır. Bu örnekte ise şunu görüyoruz. Hem olasılığı sorulan olayın eleman sayısını hesaplarken hem de örneklem uzayının eleman sayısını hesaplarken kombinatöryel analizde öğrendiğimiz kombinasyon sayısı ve temel sayma kuralı gibi kavramları kullandık. Bir önceki ünitenin öğretilme sebebi zaten bu. Kombinatöryel analizin öğretilme sebebi bu. Basit olasılık hesaplarını, özellikle eşit olasılıklı sonuçlara sahip örneklem uzaylarındaki olasılık hesaplarını rahatlıkla yapabilmemiz.
Bu soruda da yine benzer bir yaklaşım sergileyeceğiz. Deniyor ki bir şehirde 5 otel vardır. Şehre gelen 3 turistin her biri bu otellerden rastgele birini kalmak için seçecektir. Yani 5 otel var. 3 tane turist geliyor. Bunlar birbirinden habersiz, birbirinden bağımsız davranıyor ve her bir turist bu otellerden birine girecek. Aynı otele de girebilirler, farklı otele de girebilirler. Bağımsız hareket ediyorlar. 3 turistin de farklı otellerde kalma olasılığı nedir diye soruluyor. Öncelikle burada her bir turistin otel seçimi bir deneydir. Ama söz konusu soruda bahsedilen rastsal deney 3 tane turistin seçeceği otelle ilişkili olduğu için 3 tane ayrı deneyin birleşiminden oluşuyor. Yani birleşim deneyinin, birleştirilmiş deneyin örneklem uzayında kaç eleman vardır onu sorgulamamız gerekiyor. Bunun da sonucu çok basit. Eğer her bir turist kalacağı oteli 5 farklı otelden biri olarak seçerse ikinci turist de 5 farklı seçimden birini yapabilir. Üçüncü turist de 5 farklı seçimden yapabilir. Dolayısıyla 5 üzeri 3, 125 farklı şekilde biz bu turistleri otellere yerleştirebiliriz diyoruz. Dolayısıyla örneklem uzayımızın eleman sayısı 125. Peki olasılığı sorulan olay buradaki eleman sayısı kaç? Örneklem uzayında 125 eleman var. Olasılığı sorulan olay da şu: 3 turistin de farklı otellere yerleşmesi. Buradaki eleman sayısını saymamız lazım. Bunu saymak için de şunu yapıyoruz. Tıpkı geçen haftaki plaka sorusunda, otomobil plakası sorusundaki gösterdiğimiz yaklaşıma. Birinci turist 5 otelden istediğini seçebilir. Dolayısıyla onun için 5 farklı ihtimal söz konusu, ancak turistlerin farklı otellerde kalması kısıtı altında ikinci turist geri kalan 4 otelden birini seçebilir. Onun içinde 4 seçenek var ve ilk iki turisti yerleştirdikten sonra da üçüncü turist geri kalan 3 otelden birini seçebilir. Dolayısıyla bu 125 farklı sonuçtan 60 tanesinde 3 turist farklı otellerde yer alacaktır. Söz konusu olayın olasılığı da 60 bölü 125 ya da sadeleştirildiğinde 12 bölü 25'tir diyoruz. Bu problem literatürde doğum günü problemi ya da İngilizcesi birthday problem olarak geçen bir problem ve çok meşhur bir problemdir. Ders kitaplarında anlatıldığı kadar hikaye kitaplarında, romanlarda da anlatılır. Hatta Adam Fawer'ın kütleşmiş romanı Olasılıksız'ın bir bölümü tamamen bu probleme, birthday probleme aittir. Orada tabii çok detaylı bir biçimde ve çok büyük bir şov eşliğinde anlatılan bir problem. Halbuki gördüğünüz gibi çok basitçe çözülebilecek, anlaşılabilecek bir problem. Şu oradaki problemle bir sınıf dolusu insanın her birinin farklı bir günde doğum günü olma olasılığı nedir diye soruyor. Yani bir sınıfta diyelim ki 30 tane insan var. Herkesin farklı bir doğum gününe, 365 gün içerisinde herkesin farklı bir doğum gününe sahip olma olasılığı nedir deniyor. 30 kişilik bir sınıfta bile arkadaşlar bu olasılık çok düşük. Yani daha yüksek bir ihtimalle en az 2 kişi aynı doğum gününe sahip olabilir 30 kişilik bir sınıfta. Bunun hesabını da yine burada yapabilirsiniz. 365 tane otel olduğunu düşünün. 30 tane de turist olduğunu düşünün. Her bir turistin farklı otele girme olasılığı nedir? Olasılığını aynı bu sorudaki gibi çözmeye çalışın. Biraz daha hesap makinesi kullanmanız gerektirecek ama olasılığın düşük bir olasılık olduğunu görürsünüz. Evet, bir sonraki sorumuzda ikisi altın olmak üzere 100 adet top içeren bir fanus düşünüyoruz. Yine fanusla ilgili bir problem, toplarla ilgili bir problem. 100 tane top var, ikisi altın. Bu toplardan 60 tanesini yerine koymadan rastgele seçiyoruz. Yerine koymadandan kasıt şu, teker teker seçiyorum ve kenara koyuyorum. Tekrar fanusun içerisine koymuyorum. Teker teker seçiyorum ve kenara koyuyorum. Bu ifadeyle şu aynı şey, eğer 60 adedi net bir şekilde 60 adet topu seçebilme şansım olsaydı, yani mesela elimin hassasiyeti 60 adet topu aynı anda seçmeme izin verseydi, aynı anda 60'ını birden seçip kenara koymak da aynı şey arkadaşlar, yerine koymadan yaklaşımıyla. Yani daha basit bir şey söyleyeyim. 5 toptan rastgele 2 tanesini seçin, yerine koymadan seçin dendiği zaman istediğiniz gibi seçebilirsiniz. İsterseniz bir kere daldırıp elinize 2 tane top gelecek şekilde seçiminizi yapıp kenara koyarsınız. Veyahut da önce birincisini seçer, kenara koyarsınız, sonra geri kalanlardan ikincisini seçer, yine kenara koyarsınız. Yerine koymadan seçim demek bu demek. Yerine koyarak seçim ise her seçimde daha önce seçtiğinizde bir yere kaydedip sonra tekrar fanusun içine koyuyorsunuz ve o topun tekrar seçilme şansı söz konusu oluyor. Burada ise yerine koymadan seçim yapılıyor deniyor. Bu toplardan ikisi altın, 98'i sıradan top. 60 tanesini rastgele seçiyorum. Deniyor ki altın toplardan en az bir tanesinin seçilen 60 topun içinde olma olasılığı nedir? Yani ben 60 top seçtiğim zaman 100 içerisinde en az bir tane altın topla karşılaşma olasılığı nedir deniyor. Bunun için öncelikle ne yapacağız? Ben 100 topun içerisinden 60 tane topu kaç farklı şekilde seçebilirim? Bunun kombinasyon sayısını tespit etmemiz lazım. Ancak bu kısma fazla odaklanıp da bu sayıyı hesaplamaya kalkarsanız arkadaşlar, yani 100'ün 60'lısının kaç olduğunu hesaplamaya kalkarsanız oldukça yüksek bir sayıyla karşılaşacağınızı görürsünüz. Bunu yapmak yerine şimdilik örneklem uzayındaki eleman sayısının bununla hesaplanması gerektiğini ve söz konusu olayın olasılığını hesaplamak için de bunun paydaya yazılması gerektiğini tespit edelim. Peki paya ne yazacağız? Payda da şunu yazmamız gerekiyor. Tıpkı iki soru öncesinde 6 beyaz toptan biri, 5 beyaz toptan da 5 siyah toptan da ikisini seçmenin kaç farklı şekilde gerçekleşeceğini hesapladığımız gibi burada da madem altın toplardan en az birini seçmemiz isteniyor, bunun yerine altın top seçmeme olasılığımızı hesaplayalım ilk önce. Ardından bu olayın olasılığını birden çıkararak tümleyen olayın olasılığını hesaplamış oluruz. Tümleyen olay nedir peki? En az bir tane altın top bulunması. O yüzden hiç altın top seçmeme olasılığımızı hesaplayalım. Nedir? 98 toptan 60 top seçilecek ve altın toplardan, iki tane altın toptan hiç seçim gerçekleşmeyecek. 2'nin sıfırlısı çarpı 98'in 60'lısı diyoruz. Tıpkı paydada yer alan kombinasyon sayısı gibi 98'in 60'lısı da tek başına hesaplanmaya kalktığında oldukça büyük bir sayıyı verecek. Biz burada ne yapacağız? Her iki kombinasyon terimini faktöriyel fonksiyonlarıyla açacağız. Ardından sadeleştirme yapacağız. Paydadaki kesiri ters çevirerek çarpım olarak yazdığımızda 98 faktöriyelle 100 faktöriyelin sadeleşebileceğini, 60 faktöriyellerin sadeleşebileceğini, 40 faktöriyelle de 38 faktöriyelin sadeleşebileceğini net bir şekilde görebiliriz. Ve sonuçta da çok basit bir şekilde hiç hesap makinesine ihtiyaç duymadan söz konusu olasılığın 26 bölü 165 olduğunu hesaplayabiliriz. Ancak tekrar söylüyoruz, bu soruda sorulan, olasılığı sorulan olay hiç altın top çekmeme değil, en az bir adet altın top çekmeydi. Bunu unutmuyoruz ve bu hesapladığımız olasılığın hiç altın top çekmemeye ait olduğunu söyleyelim. Birden bu olasılığı çıkardığımızda da tümleyen olayın olasılığını, yani en az bir adet altın top seçme olayının olasılığını hesaplamış oluruz. Son sorumuzda ise 21 kişilik bir sınıftan bahsediyoruz. Bu 21 kişilik sınıfı 7'şer kişiden oluşan 3 proje takımına ayırmış olduğumuz söyleniyor. 3 tane takım var. Her biri 7'şer kişilik. Bu sınıftan rastgele 6 tane öğrenci seçiyorum 21 kişiden. Her takımdan eşit sayıda öğrenci seçmiş olma olasılığımız nedir diye soruluyor. Bu soruda aslında diğer sorularda olduğu gibi yapmış olduğumuz deneyin kaç farklı şekilde sonuçlanabileceğini, yani 21 kişiden bu 6 kişiyi seçerken kaç farklı şekilde seçebileceğimizi sayacağız. Bir de olasılığı hesaplanması istenen olayın kaç farklı şekilde gerçekleşeceğini sayacağız. Yani her bir proje takımından eşit sayıda öğrenci ne anlama geliyor? Her 7 kişiden 2 kişi seçme olayının kaç farklı şekilde gerçekleşeceğini sayacağız. Bunun için de örneklem uzayının sayısı, eleman sayısı 21'in altılısı.
Ve söz konusu olayın içerdiği sonuç sayısı da 7'nin ikilisi çarpı 7'nin ikilisi çarpı 7'nin ikilisi. Burada dikkat edelim. Genel sayma kuralını kullanıyoruz. Temel sayma kuralı değil. Çünkü 3 tane farklı deney var. Birinci 7 kişiden 2 kişi seçme, ikinci 7 kişiden 2 kişi seçme, üçüncü 7 kişiden 2 kişi seçme gibi. Yine burada da kombinasyon sayısı formüllerini faktöriyel fonksiyonuyla açıyoruz. Sadeleştirmeleri yaptıktan sonra 441 bölü 2584 gibi bir oran kalıyor. O da yaklaşık olarak 0.1707 ediyor. Bu soruda ne kadar sadeleştirme yaparsak yapalım bu ifadelerle yine hesap makinesine ihtiyaç duyacağız. Bunu unutmayalım. Kombinasyon sayısı özellikle büyük sayılar için hesaplanırken mutlaka bir bilgisayara ya da hesap makinesine ihtiyaç duyar. Diğer bir husus 441 bölü 2584 oranını bu şekilde bırakabiliriz herhangi bir sorunun çözümünde. Yani olasılık budur diyebiliriz. Ancak bunu ondalık sayıya çevirmek istiyorsak arkadaşlar böyle bir değerin ondalık olarak ifadesi muhtemelen virgülden sonra çok fazla ya da sonsuz sayıda elemana sahip olabilir. O yüzden tüm olasılık ifadelerini ondalık sayıya çevirdiğimizde virgülden sonra en az 4 hane yazmayı prensip ediniyoruz. 5. bir haneye de gerek yok. Yani 4 hane ideal bir hane sayısı. Lütfen bir hane ya da iki hane yazmayın. 3 hane de yazmamaya özen gösterin. En az 4 tane hane yazmak iyidir. Aksi takdirde olasılık değerlerini kesikli hale getirmiş olursunuz ve bu derste öğrendiğimiz kavramların da hiçbir anlamı kalmaz demeliyiz. Evet, bu bölüm içinde videomuz bu kadar. Önümüzdeki bölümdeki videolarda tekrar görüşmek üzere.